Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir haftada sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, Kova burcu ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumlu olacağım sevgili kovalar. Bakalım bu hafta nasıl bir hafta sizin için. E, ani bir e, evlilik haberi duyabilirsiniz. Yani hiç planlanmamış ya da işte bilinen bir şey değil ya da söylenmemiş şimdiye kadar. Ani bir evlilik haberi duyabilirsiniz. Buna biraz şaşıracaksınız, biraz şok olacaksınız. Çünkü nereden çıktı, hani bunu bilmiyorduk gibi bir şey e, düşün, e, söyleyebilirsiniz. Belki evliyseniz kendi çocuğunuz veya yakınlarınız olabilir bu. E, Bu dönemde biraz sinirlerinize hakim olmanız gereken zamanlar, biraz sanki böyle içinizde bazı şeyleri biriktirmişsiniz, böyle patlamaya hazır bomba gibisiniz. Böyle bir takım sözler duyacaksınız, bir takım laflar duyacaksınız. Bir de bir işinizi halletmeye çalışıyorsunuz ama hep geri geri gidiyorsunuz. Yani ilerleme yok, tam tersi geri gidiyor ya da duraklıyor bu işiniz neyse. E, net bir sonuç yok. Bir e, adım atacaksınız ya da farklı bir e, hayata doğru ilerleyecekmişsiniz gibi duruyor. Belki yeni bir yere taşınmak, yeni bir yerde yaşamaya başlamak, e, belki işiniz gereği yeni bir yere taşınabilirsiniz ya da işte e, uzun zamandan beri hayalini kurduğunuz bir e, hayat sizi bekliyor olabilir. Yani bir e, çevre değişikliği olacak hayatınızda. E, destekleniyorsunuz. Birinden destek alacaksınız, bir erkekten. E, bununla birlikte sanki bu isteğinizi, dileğinizi hayata geçiriyorsunuz. Belki bekarsanız evlenerek bunu gerçekleştireceksiniz. İki ayrı yerden alacağınız güzel haberler var ve bu haberler sizi mutlu edecek. Eee... Gerginlikler yaşamayın. Ee, size söylenen bir sözü de yanlış anlamayın. Yani işte size canım diyen biri canı çıksın der gibi algılayabilirsiniz şu dönemde. Birazcık böyle başka problemlerden dolayı başka insanlara bunların faturalarını çıkarabilirsiniz gibi duruyor. Sakin kalmaya çalışın. Ee, Elinizde böyle yakaladığınız bir şansı böyle kaçırma ihtimaliniz var gibi duruyor. Ama iyi ki de olmamış diyeceksiniz sonrasında. E, bu şu anda şans gibi görünebilir size. Sonrasında aa, iyi ki olmamış diyeceğiniz bir şey. Belki iki ayrı yerden alacağınız iş teklifi var. Birini kaçıracaksınız. İşte ne bileyim eleman alımı yapılacak, işte diğerine geçeceksiniz. Ay keşke o daha iyiydi diyeceksiniz ama sonra da iyi ki olmamış diyeceksiniz. Çünkü burada daha iyi. Yani e, konunuz neyse e, sizin için hayırlı olan bir durum. Yani hiç böyle aa onu kaçırdım falan diye de üzülmeyin. Böyle bir durum söz konusu. E, hayatınızda bir konuyla ilgili yine söylüyorum, devamlı böyle kısır döngü, tırmanıyorsunuz, tırmanıyorsunuz. Oraya çıkamıyorsunuz ya da o bir şeyi başaramıyorsunuz, ya geriye düşüyorsunuz ya da duruyorsunuz bazı dönemlerde. Altılı bir zamanda E harfi birinden haber alacaksınız. Hayatınızda bazı hesaplaşmalar olacak ama işte e, bir takım restleşmeler olacak. İşte aile içinde bir takım tartışmalar olacak. Aile içinde bazı miras konularıyla ilgili e, işte e, tartışmalar, bu bayağı bir ilerleyebilir. Sakin olmaya çalışın. Haklıyken haksız duruma düşmeyin. E, yani bir de arkadan iş çevirmeyin. Yani arkadan çevireceğiniz bir iş sizin önünüze düşebilir. Sizin önünüze düşen de sizin için iyi bir şey de olmayabilir. Yani kim burada arkadan iş çeviriyorsa o zararlı çıkacak. Yani böyle aile içinde bir takım konular var, bir takım olaylar var. Ee, yani bununla ilgili dürüst olan kazanacak gibi duruyor. Ee, evliliğiyle ilgili ya da ilişkisiyle ilgili sorun yaşayan arkadaşlar varsa burada sanki biraz böyle artık yeter bitsin moduna gelinecek gibi duruyor. Bir takım sıkıntılar var ve bu sıkıntılar e, gerçekten böyle artık üstünü kapatmaktan artık kapanmıyor bile üstü. Çünkü çok aynı, e, çok farklı iki kişi ve aynı noktada buluşamayan iki kişi var burada. Bu bir evlilik olabilir ya da işte uzun zamandan beri birlikte olduğunuz kişi olabilir. Yani gitmiyor. Ne yapsanız gitmiyor, ne etseniz gitmiyor. Yani samimiyetsiz bir birliktelik var burada. Biraz menfaat ilişkisi olabilir, biraz hani işte laf olsun diye birlikte olma olabilir ya da evliyse bu iki kişi bir, bir takım menfaatlerden dolayı evlilik yapmış bile olabilir. Gerçekten burada bir samimiyetsizlik var ya bu ilişkide, bu evlilikte. Sanki e, er ya da geç bu bitme şeyine, aşamasına gelecek. Belki de çok yakın bir tarihte. Ee, biraz bağımlılık var bir tarafta. Yani bu çiftlerin bir tanesi bağımlı. Yani bağlı değil, tam tersi bağımlı yani. Böyle bir işte alışkanlık yapmış, tek kalmaktan korkuyor. Böyle bir durum var ama e, tek kalmaktan korkan kimse tek kalacak maalesef. E, yani Birinin menfaati için birinin yanındaysanız ya da karşı taraf böyle menfaati için yanındaysanız, ay işte ben tek kalmayayım, bu, buna bir yapışayım, bunu, bunun yanındayım, bunu hiç bırakmayayım diye birinin yanındaysanız er ya da geç bu ilişki bitecek yani. Tek kalacaksınız, sorumluluk alacaksınız ve e, samimi olmaya gayret edin. E, daha sonraki ilişkilerinizde ya da birlikte, birlikte olduğunuz kişilerle ilgili. E, dediğim gibi aile içi bir takım sorunlar, bir takım sorumluluklar var. <clears throat> Bir takım e, kafalarda e, soru işareti. Yani hiç kimse böyle gerçeği söylemiyor, saklıyor, birazcık şey yapıyor. Hani nasıl söyleyeyim, hani şimdilik ben ses çıkarmayayım falan. Pusuda olan insanlar varmış gibi. Evet, bir takım sıkıntılarınız var. Bu dönemde sıkışmışlık hissi içerisindesiniz. Yani insanlar size güzel şey söyledi, söylese de sizi rahatsız ediyor olabilir. Bu geçici bir durum. E, atlatacaksınız mutlaka bunu da. E, bu Temmuz sonuna kadar falan böyle devam edebilir ama sonrasında rahatlayacaksınız. Ee, bazı fırsatlar yakalayacaksınız ama aşk meşk konuları ile ilgili yeni biriyle tanışacaksınız, yeni birileri karşınıza çıkacak. Yani yeni tanışmalar ve e, güzellikler var önümüzdeki günlerde. Ama siz bu gergin enerjiyi bir tarafa bırakmanız lazım. Yalan söyleyen birisi var. O kadar yalan söylemeye alışmış ki ağzında yuva yapmış gibi duruyor. Bu yalan söyleyen kişi e, kişinin böyle gerçek yüzü ortaya çıkacak ve e, bir takım ilişkiler sonlanabilir. İşte e, eşler arası, sevgili olabilir, işte kardeşler arası ya da başka şeylerle ilgili. Yani böyle havaya civaya yalan söyleyen birisi var ve bunun e, gerçek yüzü ortaya çıkacak ve e, her türlü ne türlü yani ne, nasıl bir ilişkiyse bu sonlanacak gibi duruyor. Sakin olun sevgili kovalar. Bu da geçecek. Hoşça kalın.